Sevgili izleyenler, 2024 yılında yapılacak olan yerel seçimler için AK Parti'de seçim süreci başladı. 31 Mart 2024'te yapılacak mahalli idari seçimleri için Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Merkezi'nden paylaşılan bugün tarihli yazıda il, ilçe ve belde belediye başkanları için başvuru sürecinin başladığı belirtildi. 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak mahalli idareler seçimleri için Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Merkezi'nden paylaşılan bugün tarihli yazıda il, ilçe ve belde belediye başkanları için başvuru sürecinin başladığı belirtildi. Aday adaylığı sürecinin bugün itibariyle başladığı, 17 Kasım 2023 Cuma günü sona ereceği bildirildi. Konu hakkında açıklama yapan AK Parti Burdur İl Başkanı Mustafa Özboyacı, belediye ve İl Genel Meclisi üyelikleri için başvurular 9 Kasım 2023 tarihinde başlamış olup 3 Aralık 2023 Pazar günü sona erecektir. Belediye başkan adaylıkları için İl Belediye Başkan aday adayı başvuruları il başkanlıklarına, ilçe ve belde başkan aday adayı başvuruları bizzat yazılı olarak il başkanlıklarına ve il başkanlıklarına iletilmek üzere ilçe başkanlıklarına yapılacaktır. İl Genel Meclisi ve Belediye Meclisi üyelikleri aday adayı başvuruları bizzat yazılı olarak ilçe başkanlıklarına yapılacaktır. Adaylık ön başvurusu başvuru.akparti.org.tr adresinde bulunan ilgili seçim türüne ait formların e-başvuru yöntemiyle doldurularak istenilen eklerle birlikte sisteme aktarılması suretiyle gerçekleştirilecektir. Başvurunun kesinleşmesi için aday adayları bizzat ilgili teşkilat birimine giderek sistemde doldurduğu formun çıktısını imzalayacaktır. Aksi halde başvurular işleme konulmayacaktır. Belirlenen bağışlar tüm dünyanın gözleri önünde vahşice işlenen ve soykırıma varan saldırılardan etkilenen Gazze'li kardeşlerimizin temel insani ihtiyaçlarının karşılanması için AFAD üzerinden iletilecektir. Bağışlar söz konusu sebeple açılan AFAD hesaplarından herhangi birine yatırılacaktır. Banka dekontunda aday adayının adı soyadı, kimlik numarası, doğum tarihi ve aday adayı olduğu il ilçe yazılacaktır. Tüm aday adaylarımıza başarılar dileriz dedi.